İyot yoksa yaşam yok. Yani iyotu hiç almayan birisinin yaşaması mümkün. Çünkü vücudumuzun ana koordinatör hormonu olarak adlandırdığımız tiroid hormonunun ana bileşeni. Şimdi iyot yaklaşık 1811 yılında bulunmuş. Bulunduktan sonra yaklaşık 130 yıl kadar çok yaygın bir şekilde tıbbın gündemini işgal etmiş ve birçok hastalığın tedavisinde birçok problemi düzeltmek için iyot kullanılmış. Ta ki 1948 yılına gelene kadar. 1948 yılında bir makale yayınlanmış. Bu makale insanlar üzerinde yapılan bir çalışmaya dayanmıyor. Fareler üzerinde yapılmış. Farelerin tiroid hormonlarına bile bakılmamış. Yani makaleyi bir profesyonel gözle incelediğinizde bunun bir kaleme alınmış makale olduğunu anlayabiliyorsunuz. Şimdi bu makale bugüne kadar çok yüksek dozlarda ve birçok hastalık için kullanılan iyot için şöyle bir tanım getirmiş. Diyor ki 2 miligram günün üzerinde bir iyot kullanılırsa tiroid durur. Şimdi bu çalışmanın oluşturduğu korku tıbba hakim olmuş. İyot tıbbın gündeminden çıkartılmış. Oysa ki ilk bulunduğu tarih modern tıbbın başlangıcı olarak kabul edilen iyot böylesi bir saçma makaleyle bir anda hayatımızdan çıkmış. Şimdi bunu rastlantısal bir yanılgı olarak adlandırabiliriz ama beraberinde gelişen olaylara baktığınızda bunun çok rastlantısal olmadığını görüyoruz. Çünkü bu makaleyi yazan doktor Wolf Chaikoff makalesidir bu arada bu makalenin ismi. Wolf, Amerika Sağlık Enstitüsü'nde müdür olarak atanmış bu makaleden sonra ve bu makamın gücünü kullanarak bu makaledeki bilgilerin tüm tıp fakültelerinde kabul görmesini sağlamış. Bir taraftan Wolf ödüllendirilmiş, bir taraftan da getirildiği makam aracılığıyla bütün tıp fakültelerinde bu bilginin kabul edilmesi sağlanmış. Şimdi aynı döneme baktığınızda birçok hastalığın, enfeksiyon hastalığının tedavisinde kullanılan iyotun hayatımızdan çıkması yüzlerce antibiyotin patentlenmesine denk geliyor. Aynı döneme bakıyorsunuz, İyotla aynı grupta olan fakat vücudumuza çok zarar veren halojenlerin hayatımıza sanki faydalı birer maddeymiş gibi sokuluyor. Bunlar nedir? Klor diş macunlarımızda var. Teflon tavalarda var. Brom ekmeğin içerisindeki iyot çıkartılarak konulmuş aslında bir böcek ilacı. Klor dezenfektan amacıyla tüm sularımıza katılan bir kimyasal. Şimdi baktığınızda sadece hayatımızdan iyot çıkartılmamış, iyotla aynı grupta olan fakat vücudumuza çok zarar veren kimyasallar da alabildiğine hayatımıza girmiş. Artı o ilginçtir ki o tarihten sonra patentli ilaçların sayısı çığ gibi artmış. Yani iyot kullanarak etki edebildiğimiz hastalıklar için patentlenebilen ilaçlar ortaya çıkmış.